Bir döneme damga vuran Hepsi grubunun üyelerinden Cemre Kemer, sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü isimler arasında yer alıyor. Vaktinin çoğunu eşi ve kızı Karla ile birlikte geçiren ünlü isim, son paylaşımıyla adından söz ettirdi. Eski şarkıcı, kendisine kötü yorumlarda bulunan bir takipçisini hem ifşa etti hem de tiye aldı. Bir döneme damga vuran Hepsi grubunun üyelerinden Cemre Kemer, Aralık 2020'de 8 yıldır birlikte olduğu reklamcı Emir Mdina ile nikah masasına oturmuştu. Temmuz 2021'de ilk bebeğini dünyaya getiren 37 yaşındaki şarkıcı ve eşi, kızlarına özgür ve güçlü anlamına gelen Karla adını vermişti. Şimdilerde anne olmanın tadını çıkaran ünlü isim, geçtiğimiz haftalarda Mag dergisine röportaj vermişti. Ünlü şarkıcı, anneliği bir cümleyle anlatır mısınız sorusuna, gitgide büyüyen ve derinleşen bir aşk diyebiliriz, demiş. Hayatımı değiştirdim, Cemre Kemer, anne olmakla birlikte hayatının nasıl bir değişime uğradığı hakkında, hayatımı çok uzun süredir kendi düzenim ve disiplinim içinde yaşarken, bir anda bebeğimin saatleri, düzeni ve huzuruna göre değiştirdim. Sosyalleşmekten tutun, yediğime, içtiğime, uyuduğum uykuya kadar her şeye, onun doğrultusunda karar vermeye başladım. Beklentim de bu şekildeydi. Çok şaşırıp afallamadım. Kendimi uzun bir süre bu şekilde yaşamaya hazırlamıştım. Tecrübe sahibi arkadaşlarımdan az çok bir farkındalığım vardı duruma, sözleriyle anlatmıştı. Eşi ve kızıyla poz verdi. Vaktinin çoğunu kızıyla geçiren ve sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiren Kemer, birkaç gün önce de eşi Emir Mdina ve kızı Karla ile verdiği pozları takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Fotoğraflarda babasının omzunda olan minik Karla'nın bir yandan da annesinin saçlarını tutması gözden kaçmamıştı. Kemer Mdina ve kızlarının pozlarına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum gelmişti. Makyajsız gezme Allah aşkına. Sosyal medya kullanıcıları tarafından zaman zaman zayıflığı ile ilgili eleştirilere maruz kalan Cemre Kemer, son olarak bir takipçisinin kendisine attığı mesajları ifşa etti. 37 yaşındaki ünlü isim, kendisine ilk olarak ne kadar çirkinsin ya makyajsız gezme Allah aşkına diyen ardından da Allah aşkına popon nerede yazan takipçisine şu sözlerle yanıt verdi. Babam da makyajsız gezme diyor. Bu ne kendine güvendir kızım demişti.